Beden dilimiz. Kendimizi nasıl hissettiğimizi, düşüncelerimizi ve gereksinimlerimizi anlatmak için başvurduğumuz bir yol var. Konuşmak. Ancak bazen kendimizi anlatmak için konuşmaya ya da sözcüklere gerek yoktur. Böyle zamanlarda kendimizi nasıl hissettiğimizi hareketlerimizle de anlatabiliriz. Konuşurken, yürürken, ders dinlerken ya da diğer günlük işlerimizi yaparken duruşumuz, hareketlerimiz, yüz ifademiz, bakışlarımız, hatta sesimizin tonu ya da şiddetiyle pek çok şey anlatırız. İşte buna beden dili adı veriliyor. Bilim insanları beden dilini sözsüz iletişim olarak da adlandırıyor. Beden dili genellikle istemsizdir. Yani beden dilimizle farkında olmadan çevremizdeki insanlara düşüncelerimiz, kendimizi nasıl hissettiğimiz ve ruh halimizle ilgili ipuçları veririz. Beynimiz diğer insanların beden diliyle ilgili ipuçlarını çok hızlı işleyerek onlara vereceğimiz tepkileri düzenler. Çevremizdeki insanların beden dilini daha bebekken öğrenmeye başlarız. Büyüdükçe bu konudaki becerilerimiz de daha çok gelişir. Peki beden dili neden önemli? Öncelikle çevremizdeki insanların kendilerini nasıl hissettiklerini ve o sıradaki ruh hallerini anlamamızı sağlayan ipuçlarına dikkat etmek, onlarla daha iyi iletişim kurmamızı sağlar. Bazen de beden dilimize anlatmak istediklerimizi daha iyi anlatmak ya da daha güçlü bir mesaj vermek için bilinçli olarak kullanırız. Otobüsle ya da başka toplu taşıma araçlarıyla yolculuk yaptığınızda, kalabalık bir yere gittiğinizde insanların beden diliyle ilgili gözlem yapmayı deneyebilirsiniz. Kalabalıkta gördüğünüz insanların hareketlerine, yüz ifadelerine, neler yaptıklarına dikkat edin. O sırada neler hissettiklerini ya da neler düşündüklerini tahmin etmeye çalışın. Aslı Zülal. Kısaltılmıştır.